Tabii tabii olursun sen çık oradan.
Beh, forse al centro del, del dietro.
Eh, però Eh. Ah, dici però dietro la statua.
Her şey muhteşem geliyor haberler ya. Aman yarabbim. Çok bugün özel Zeugma ceketi giydim sizin için. Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar başkanım. Gidiyorlar sanayide ayak. Gazişehir, Şehri Ayıntab-ı Cihan, Evliya Çelebi'nin dünyanın göz bebeği dediği bu şehri anlatmaya ne kalem ne kelam yeter dediği bir şehir. Gazişehir, Köroğlu'nun özledik Ayıntab'ı, göresimiz geldi dediği şehir. Ülkü Tamer'in acaba Karşıyaka'da mı, acaba Kırkayak Bahçesi'nde mi, acaba şehrin Beyoğlu mahallesinde mi burada Çingene kızının bakışları var dediği mitolojiyle edebiyatı, edebiyatla şehri birleştiren o dizelerinde hepsinde başka bir bakış açısı var. Bu şehrin yetişmiş insan gücünde özel bir insan kaynağı var. İşte o yüzden bugün bu çalışmalarda Sayın Başkanımızın önce İstanbul, şehirlerin anası, çok özel bir şehir. Napolyon İstanbul'u tanımlarken dünya tek şehir olsa başkenti diyor, tek ülke olsa başkenti İstanbul olurdu diyor. O yüzden şehirlerin anasında olması kadar tabii ki çok doğal bir şey yok. Ama Anadolu'ya açıldığın zaman Kapadokya, bugün bütün dünyanın uluslararası alanda Türkiye'ye geldiği zaman özellikle Asya'nın, Avrupa'nın kültür turizminde, kültür destinasyonda, kültür diasporasında, kültür ekonomisinde başımızın tacı olan Kapadokya. Kapadokya'da yapılması da bir o kadar kıymetli. Ama Sayın Başkanımıza Gazi şehrin bir coğrafya olduğunu, Şehri Ayıntab-ı Cihan denen coğrafyada Mezopotamya'dan Doğu Akdeniz'e geçen çok özel bir köprü olduğunu, Mezopotamya'nın Fırat ve Dicle'nin hayatının bir medeniyetine dönüştürdüğü özel bir coğrafya olduğunu, Doğu Akdeniz'e geçerken de buradaki toprağın, buradaki suyun, buradaki güneşin, buradaki yetişmiş insanın, buradaki beşeri sermayenin ne kadar önemli olduğunu anlattığımız zaman bu coğrafyanın çocuklarının İpek yolunu kalkınma yoluna, kardeşlik yoluna dönüştürdüğünü anlattığımız zaman tabii ki başkanım dedi. Kapadokya'dan sonra bizim bunu Gaziantep'te yapmamız Gaziantep'in tarihine, coğrafyasına, kültürüne, medeniyetine çok yakışacak. Bu festival Gaziantep'e, Gaziantep'te bu festivale çok yakıştı diyorum. Yeniden hepinize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum.
Bu yıl yedincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Turizm Filmleri Festivalimizi dört yıl İstanbul'da, iki yılda Kapadokya'da başarıyla gerçekleştirdikten sonra vizyonuyla, kültürüyle, bakış açısıyla Kapadokya'da bizlere misafir olan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in nazik davetleriyle artık Gaziantep'teyiz. Festivalimiz artık Gaziantep'te. İlk bakışta sadece bir film festivali olarak gözükse de uluslararası çapta aynı zamanda bir turizm ve tanıtım organizasyonu olan festivalimiz ülkemizin kültür ve turizm potansiyelini dünyaya tanıtmakta yedi yıldır önemli bir görev sergilemektedir. Bu bağlamda Cannes'dan Berlin'e, New York'tan Tokyo'ya kadar toplam otuz ülkede düzenlenen Uluslararası Turizm Filmleri Festivallerinin arasında özellikle iki bin yirmi bir yılında pandemiye rağmen sergilemiş olduğumuz başarıyla geçen yıl tüm dünyada düzenlenen tematik film festivalleri arasında en başarılı filme imza atarak bu gururu ülkemize yaşattık.
Bu yıl festivalimize kırk sekiz ülkeden dört yüze yakın film başvurdu. yedi ana kategoride yirmi dört filmin ödüle layık görüldüğü törenimiz sizler de hazırsanız başlıyor. Şimdi ilk ödülümüzü takdim etmek üzere sahneye Oscar ödüllü yönetmen Zbigniew Żmudzki'yi davet ediyorum. We are going to take photo, please. Cultural Films Category Gold Award. Lütfen filmin adını siz söyleyin. Ot Parçası. Ot Parçası ödülü almak üzere sahneye Fuat Guliyev'i alkışlarınızla davet ediyorum.
Hep beraber bir el sallıyoruz.